Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Ee, şey, öncelikle videonun başında demek istediğim bir şey. Arkadaşlar, lütfen iki hafta video çekmiyorsam ayrılmayın. Çünkü bu normal. Fazla video çekmemem normal. Bir de arkadaşlar, e, ne diyeyim, ne, böyle videolar ancak abone oldukça gelir. Arkadaşlar çok güzel videolar işe göndereceğim. Ama bunun için abone olmanızı istiyorum. Anlaşıldıysa o zaman videoma başlayalım. Arkadaşlar şimdi Among Us oynuyoruz. Katil var bildiğiniz gibi. Şimdi ben bir crewmate'lik anımı çekeceğim. Ama sadece bir e, impostor ol. Sonra durduracağım videoyu. Impostor olduğumda başlatacağım. Ve hep birlikte videoyu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar. İsmi Flamingo. Ve her zaman seçtiğim bir şey bu bozuk olabiliyor bazen. Arkadaşlar. İşte. Böyle saçma sapan bir koyuyor. I gibi. Allah aşkına benim pink ya da ama olamaz. Bari purple diyeyim. Bir sakınca gelmez. Buradaki pink oyunu başlatabilir. Başlatsa iyi olur. Mesela impostor seçilmeyeceğimi biliyorum çünkü oyuna daha yeni girdim. on kişi oldu, başlatması bekleniyor ve çok yavaş. Yani bana göre. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben doğru düzgün <laughs> bir e, oyun bulana dek videoyu durduruyorum. Şimdilik. Evet arkadaşlar. Başlatıyor bu. Şükürler olsun. Impostor, impostor. İmpostorum arkadaşlar, inanılmaz. İlk maçta nasıl impostor olabildi? Şimdi impostorluk nasıl yapılırmış görün. Bu kremletlerin hepsi. Bakın burada kalın. Ta ki herkes gidene kadar. Sonra öldürün ve vente girin. Sonra ventten çıkın.
Eyvahlar olsun, siyah bana verebilir. Ama önemli değil. O tek bir kişi. Bakalım. Ya da bakmayalım. Önemli değil benim için. Benim için önemli olan tek şey kime versem bunu suçlu. Yani bana vermiş olmalı. Evet. Bana vermiş olmalı. Evet. Başlamasın. Ya doksan yedi saniye ne ya? Ben böyle şeylerden gıcık oluyorum. Ya bari elli olsun. elli de olmaz ama elli olsa daha iyi olur diyorum. Evet arkadaşlar, fazla iyi hareket edemiyorum çünkü kamerayı böyle tutmam lazım. Ve biraz gidiyor. yetmiş dört, Allah aşkına bu kadar şey mi geçecek? Evet. Ben atılmıyorum. Gayet mutluyum. Sen git, sen beni zaten hep suçluyordun. İmpostor olduğumu biliyorum ve victory. Evet arkadaşlar. Videoyu durduruyorum, yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kamerayı getireyim. Gördüğünüz gibi ben artık yine impostor olursam yani güzel olur. Yüzde yüz impostor olmak istiyorum. Kıymet. Bakalım impostorlar kimmiş? Ve onlardan nasıl kaçacağız ve neden bu bu kadar yavaş? Ya anlamıyorum ya. Ya iyidir beni öldürmezlerse. Buradan. Valla bu ikisinin bunun katil olduğuna çok eminim ya. Benim peşimden gidip gidiyor. Pembe zoom. Zoom. Arkadaşlar Among Us'ta eğer mesajlaşmayı seviyorsanız yani ben İngilizce yapın. Çünkü herkes İngiliz oluyor genellikle. Bazen böyle bir bak olabiliyor. Arkadaşlar mesela ben Türk'üm koyuyorlar ismini. Ben mesela ben ben Türk'üm koydum ismimi. Sonra Türkler daha çok geliyor. Neyse ben suçsuz birine suçlu yapayım. Ve bekleyeyim.
Ay suçsuz biri değil ki. Ama suçsuz aslında ama yani bunun impostor olduğundan eminim. Çünkü ben böyle şapkalı olanlardan şüpheleniyorum ve onu hiç görmedim. Pembeyi öldürmüş olabilir. Herkes başka bir ya çok saçma sapan ya. Bir bir bir. Herkes atılmadı. Ya aman. Ya en sevdiğim görev harika. Çok zor değil aslında. Evet tamamlandı. Sıradaki göreve koş koş koş, kırmızı kadın olabilir. Ve beni her an öldürebilir. Neyse biz videoyu devam edelim. Bakalım kim ventten çıkıp geliyor. Ya aslında kamera varsa ben kameralara gitmek istiyorum ama sanırım bu şeyde yok. Rain. Kim impostor? Samu. Samu çok şüpheli. Samu çok şüpheli ya. Gerçekten çok şüpheli. Hmm. Hmm. Hemen öldürülmüş. Arkadaşlar bu Among Us'ı bir şans var ki maça mesela ilk girdin, oyuna girdin, maçın ilk maçına girdin, impostor oluyorsun ve bu az önce gerçekleşen bir şeydi. Ee, yani bu çok şanssızlık meselesi gibi bir şey geliyor. Evet, but o da olabilir ama hiç görmedim. Aslında gördüm ama hiç şüpheli gelmiyordu. Arkadaşlar aslında gerçek hayatta da Among Us oynayabilirsiniz. Böyle hmm, montlarınızı giyinirsiniz. Montlarınızdan hangi renkse o olursunuz. Ve sonra kağıtların içine impostor, crewmate yazarsınız. Katlarsınız. Ve sonra açarsınız, ne olduğunuzu kimse bilmez. Eğer iki ya da üç impostorluğu yapmak istiyorsanız şöyle yaparsınız. Kağıtları herkes seçer. Sonra herkes gözlerini kapatır. İmpostorlar birbirlerine baksın derler. Yani vampir köylü gibi. İmpostorlar birbirlerine baksın olur. Ee, son öyle. Yani görevler de yapabilirsiniz. Dağıtanlar olur. Yani ben öyle bazen biz yapıyoruz bazen. Bayağı da eğlenceli oluyor. Ama herkesten şüpheleniyorsun bu sefer. Herkes böyle birbirine böyle bakıyor.
Allah aşkına bakın beni dinleyin ya. Samudur impostor. Bu benimle mi geliyor? Ha tamam, görevine gidiyor. Bu kadar yavaş olmamasını <laughs> istiyorum. Bu çok kötü bir şey. Hadi. Kaplumbağa hızında ilerlerken. Keşke burada bir kamera olsaydı. Herkesi izlerdim. Nasıl ya? Nasıl olabilir? Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bu arada abone oldukça daha çok böyle videolar geliyor. Her seferinde söylüyorum. Abone ol. kırk abone özel de video var. Yani böyle abonelere özel video var. kırklı, ellili, altmışlı. Hem de her seferinde farklı bir oyun. Arkadaşlar Minecraft çekmeyi de düşünüyorum ki ben de yüklü. Çekeceğim. Ama önce bir kırk aboneye ulaştığımda çekeceğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz.